E, dün biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşinin Covid on dokuz olduğunu kendisi açıklamıştı Cumhurbaşkanı. Milli Savunma Bakanı biraz önce bir açıklama yaptı. O da Covid on dokuz testim pozitif çıkmıştır ama çok şükür sağlık durumum şu anda iyi diye Twitter üzerinden açıklamada bulundu. Kendisine de acil şifalar dileyelim. Efendim siyaset gündemi diyoruz. Bir yanda iki bin yirmi ikide olası bir erken seçim beklentisi, diğer yanda ittifaklar ve adaylar tartışmasıyla siyaset kazanı iyiden iyiye kaynamaya başladı. Adımlar hızlandı artık ve gelecek hafta sonunda siyaset cephesinde uzun süredir unutulan bir tablonun fotoğrafı verilecek. Altı siyasi partinin lideri aynı masa etrafında buluşacak. Genişleyen Millet İttifakı'nın yol haritasını konuşacak. Herkes gibi Cumhur İttifakı'nın bütün dikkati de görüşmede olacak. İşaretler bugünden verildi. Bahçeli konuşmasının büyük bölümünü Millet İttifakı'na ayırdı.
Çok kritik bir eşikteyiz. Türkiye'nin rotası çizilecek.
Geçiş sürecinin bir yol haritasını hazırlıyoruz.
Zillet İttifakı dağınıktır, vurgun yemiştir. Cumhur İttifakı ise zindedir.
Muhalefet safları sıklaşıyor. Altı partinin lideri on iki Şubat'ta ilk kez aynı masa etrafında buluşup parlamenter sistem talebinin yanında ortak bir yol haritasında buluşmanın ilk adımını atacak. Cumhur İttifakı'nda da gözler altı liderin hep birlikte vereceği o fotoğrafta.
Henüz bir masa etrafında nasıl oturacaklarına bile karar verememişlerdir.
Bizim görüşmelerimizden çok telaşlandığınız anlaşılıyor. Telaşlanın.
Boy sırasına göre mi, yaş sırasına göre mi bir türlü karar veremiyorlar.
Yuvarlak masanın etrafında hep birlikte oturacağız.
Harika. Daha önce parlamenter sistem ortak paydasında buluşan altı parti şimdi ittifakı konuşuyor. Hatta başka partilerin de katılımıyla genişlemesi beklenen ittifaka yeni isim de aranıyor. Büyük Millet İttifakı da o isim seçeneklerinden biri.
Yeni bir süreçse bunun sembolleriyle, isimleriyle.
Masada yani ismini de
tabii, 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 tabii.
Cumhurbaşkanı adayları henüz karanlıktadır. Zillet İttifakı'nda her koyun kendi bacağından asıla asıla ortada bacak falan kalmamıştır.
Sayın Bahçeli, kötü bir haber vereceğim. Sizi rahatsız etmeye devam edeceğiz.
Yetkilerimi şu, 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 şu çerçevede kullanacağım. Şu anda olduğu gibi aklıma eseni yaparım. Gönlümden bu koptu atarım imzayı demeyeceğim gibi detaylı bir siyasi taahhüt gerekiyor.
evet,
Cumhur İttifakı karşı cepheyi adayını şimdiden açıklamaya zorlarken Millet İttifakı isim ya da isimler üzerinden yapmak istemiyor adaylık tartışmasını. Önce aday kim olacak değil, seçilecek isim nasıl bir cumhurbaşkanı olmalı sorusuna yanıt aranıyor.
Yeni Cumhurbaşkanı geldiği andan itibaren ülkenin herhangi bir yönetim krizi yaşamaması lazım. Bu da devlet tecrübesi gerektiriyor. Bütün vatandaşlara hitap edebileceksiniz. Bu da kuşatıcılık, bu da kapsayıcılık.
Serok Ahmet'in Cumhurbaşkanı aday tarifi ise tamamen Kılıçdaroğlu'nu dışlama üzerine bina edilmiştir. Bunlar su kaynatmış, kayış koparmış, dingil kırmıştır.
Halkın A K P'ye karşı biriken öfkesini kendi kişisel ikbali için değil de Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini ortadan kaldırmak için kullanmak isteyen bir aday çıkarsa Türkiye İşçi Partisi hiçbir pazarlığa girmeden bu adaya oy verir ve bu meseleyi ilk turda bitiririz.
İttifaklar tartışmasında başını H D P ve Türkiye İşçi Partisi'nin çektiği sol partilerin üçüncü ittifak alternatifiyle yelpaze genişledi. Soldan sağa bütün partiler, ittifaklar adımlarını erken ya da zamanında artık çok yaklaşan seçimlere göre atıyor. Her ne kadar Cumhur İttifakı sandık için iki bin yirmi üç Haziran'ına randevu verse de.
Sonbaharda bir seçim olabilir. Kara kıştan çıkarken bir seçimi tercih etmez Erdoğan.
Erken seçim Türkiye'nin gündeminde yer almamaktadır. iki bin yirmi üç yılının Haziran ayında yapılacaktır. Kılıçdaroğlu ve yandaş korosu bunu aklından çıkarmamalıdır.
Türkiye'de erken seçim bir anda ilan edilebilir. Nisan ayının bir sabahında aynen iki bin on sekizde olduğu gibi.
Bir yanda iki bin yirmi ikide olası bir erken seçim beklentisi, diğer yanda ittifaklar ve adaylar tartışması. Siyaset kaynayan kazan.